Video. İki tane kadın pilotumuz varmış. Bizim de iki tane starımız var benden sonra. Ha pardon, burada da var.
Kafamla kolumu itiyorsun.
Panik yok çocuklar, yapabilirsiniz.
Ay ya öf Enis.
Yapabilir. Oo.
<laughs> Ne istiyorsun?
Merak ettim ne yapıyorsunuz diye.
Yalan. Kamera arkasını çekiyorum. Ben önce çok güzel bir story çektim biraz önce.
Hanım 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 olmaz.
Sizinle. Bir tane ya. Bir tane.
Eğlenceli bir hayat bu. Hazal'a bak.
İnsanları zorla nereler?
Abi tamam, ben onu korurum, sağ olasın. Senin tamam meşhur oldun diye şımarmak zorunda değilsin. Sosyal medyada çok konuşuluyorsun diye şu an bizi terk edip gitmek zorunda değilsin. Yapma.
Enis.